Herkese merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugünkü Top Eleven videomuzda sizlere arkadaşlar e, yeni sürüm iki bin yirmi iki sürümü için bazı şeyler söyleyeceğim ve hep birlikte e, ne değişiklik oldu ve ne işe yarıyor bunları sizlerle birlikte hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza başlamazdan önce e, kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve oyunumuzda geçelim arkadaşlar, neler değişti ve nasıl renk olduğuna bir göz atalım. Şimdi kadromuza girerek arkadaşlar görüyorsunuz bazı e, kadromuzda değişiklikler var. Ve burada yanı başta oyuncularımızın mesela kaleci oyunun kalecimizin yanında yeşil şeyler var arkadaşlar. Birçoğu e, mevkilerde bu var arkadaşlar. Bazı mevkilerde tabii ki boş bu mevkiler ve bunları sizlere e, ne işe yaradığını, nasıl yapabileceğimizi her konuyu anlattıracağız bu videoda. Ve videomuzda arka, videomuzda diyorum yeni e, sürümümüzde arkadaşlar bir de değişiklik var. Değişiklik de arkadaşlar e, oyunumuzun rengi ve giriş <clears throat> giriş simgesi değişmiş arkadaşlar. Ve bazı etkinliklerimiz de var arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi iki Gol Festivali. Bu gol festivalimizde neler yapıyorsunuz? Ligde gol atarak arkadaşlar bu hediyelere sahip oluyorsunuz. Mesela üç kırmızı on gol. E, şut çekme özelliği artı iki e, kazanıyorsunuz yirmi golde. Sağ desenini yirmi dokuz golde. sekiz yeşili yani dinlenme paketini otuz yedi golde. kırk dörtte bir, bir bitiricilik ve yaratıcılık özelliklerini ve son olarak da elli gol bularak arkadaşlar on ve bir özel başarı alıyoruz. Ve bu arkadaşlar bütün sezon sonuna kadar devam edecektir. Bunu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar başka ee, ve bir de etkinliğimiz var arkadaşlar. E, oyun tarzı efsaneleri. Bu da buna göz atalım biraz da. Bu oyun tarzı efsaneleri arkadaşlar biraz e, önceki etkinlikler gibi yine aynı şekilde sekiz e, seviyeden oluşuyor ve e, ne yapıyoruz? Bunları kazanmamız için güzel diziliş, güzel taktikler bularak sekiz aşamayı da geçerek arkadaşlar ödüllere sahip oluyoruz. Ödüllerimiz de ne? Ödüller hep aynı arkadaşlar. E, birincide iki yeşil, iki mavi, ikincide e, sağ deseni, üçüncüde oyuncu kiralama veriyor. Bu şekilde arkadaşlar e, dörtte beş yedi yıldız oyuncu, altıda on beş token ve beş kırmızı. E, oyuncu kirada veriyor yedide tekrar ve sekizde de altı altmış token ve özel bir başarı bize veriyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Etkinliğimizi üç gün içinde bitirmemiz gerekiyor. Yani sekiz aşamayı da. Ve son olarak arkadaşlar değişiklik iki bin yirmi ikinin en güzel e, ve en değerli e, gelen güncellemesi de arkadaşlar bu kadrolarda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu şekilde Caner Sen oyuncumuzun yanında arkadaşlar ceza sahasının hakimi var. Bunlar nasıl oluyor arkadaşlar? Ona göz atalım ünleme basarak. Devam et diyelim. Evet, burada bizi anlatıyor Mourinho. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane e, dört etki yapan seviyelerimiz var. Standart seviyesi, orta seviye, ileri seviye ve son olarak da usta olarak arkadaşlar. Etki çarpı dört oluyor ustada. E, standartta normal arkadaşlar ve orta seviyede çarpı iki olarak oyuncumuz bize etki yapıyor. Yani e, kalecide, kaleci olsun, savunmada olsun, ortada, hücumda o şekilde etkili oluyor oyuncumuz. Ama gördüğünüz gibi <clears throat> kadronuza sizler de bakarak her oyuncunun arkadaşlar e, bu şekilde oyun tarzı yok. Mesela Ahmet Kaplan arkadaşımızın, oyuncumuzun D L mevkisinde oyun tarzı yok arkadaşlar ve bunda oyun tarzına bastığımız zaman arkadaşlar bu oyuncunun bir oyun tarzı geliştirme potansiyeli olmadığını gösteriyor bizlere. Ve e, daha ilerleyen zamanlarda daha güzel anlayacağız bunu tabii ki arkadaşlar. Ve nasıl yükseliyor bunlar arkadaşlar? Yani nasıl yükseliyor dediğim, kilidi aç diyor burada. Kilidini açıp ücretsiz açıyoruz arkadaşlar ve bu her her şeyi doldurduğumuzda, mesela bin beş yüzü doldurduğumuzda arkadaşlar, bin beş yüzü doldurduğumuzda da yine aynı şekilde seviyesi yükseliyor. Mesela standarttan orta seviyeye geçeceğiz ve ondan sonra bu bin beş yüz yazan yerde üç bin yazacak, mesela dört bin yazacak ve onu da doldurduğumuzda orta seviyeden ileri seviyeye ve ileri seviyeden de usta seviyeye geçerek arkadaşlar oyuncumuzun kalitesini ve şey, oyunun şeyini daha çok arttırmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ve bunlar arkadaşlar nasıl yaparak e, elde ediyoruz bu puanları, ona bir bakalım. E, arkadaşlar bu oyun şeylerimizi, e, oyun tarzı puanlarını oyuncularımıza e, antrenman yaparak ve e, maçlarda bizlere veriyor bu puanı. Ve bazı mesela bazı oyuncularda arkadaşlar yedi e, oyun tarzı veriyor, dokuz veriyor, on veriyor. Yani oyuncunun şeyine göre değişiyor. Mesela Yusuf Mumcu arkadaşımız biz antrenman yaptırdığımızda yedi aldı ve Ücretsiz açtık arkadaşlar bu arkadaşımıza. Ve Kotorella oyuncumuzun da arkadaşlar görüyoruz, kilitli olduğunu görüyoruz. Ve yüz doksan sekiz puan toplayıp üç yüz puana gelmemiz gerekiyor ve üç yüz puana geldiğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Standart açılıyor. Yani bu oyuncumuz şu anda kilitli, bize etki yapmıyor. Ve standart olduğu olması için arkadaşlar daha antrenman ve e, ligde, Şampiyonlar Ligi'nde, kupada e, maç yapıp bu standart puanlarını, oyun tarzı puanlarını toplayıp arkadaşlar üç yüze getirip ondan sonra da e, orta seviyeyi yapmamız için bin beş yüz puan yazacak burada bizlere. Ve bin beş yüz puanı toplamak için de yine aynı şekilde antrenman yaparak ve e, ligde, Şampiyonlar Ligi'nde, kupada e, oyun tarzı puanı toplayarak arkadaşlar bu şekilde bu oyuncumuzu yükselterek e, olacaktır. Ve Kotorella. Bu da arkadaşlar kilitli bir oyuncumuz. Bakalım oyun tarzına hemen. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde. E, ve bir de bakalım arkadaşlar sahte dokuz diyor. Yani sahte dokuz ne demek oluyor? A M C olduğu için arkadaşlar sahte dokuz rolünü alıyor bu oyuncumuz. Ücretsiz açıyoruz bunu da. Ve sahte dokuz standart oluyor arkadaşlar Mert Sezgin. Ve <clears throat> bin beş yüz puan topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? Orta seviye olarak bize etki çarpı iki yapıyor bu oyuncumuz. Ee, ondan sonra geçelim Norinho'ya arkadaşlar. Norinho'nun da aynı şekilde oyun tarzı üç yüze geldi ve kilidi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada üç yüz e, yaptığımızda ücretsiz açılıyor gördüğümüz gibi, ama bin beş yüz yaptığımızda e, bu üç yüz aç, e, ücretsiz açılacak mı onu bilmiyoruz. Belki bizden token isteyecektir. Belki bizden başka bir yeşil bir isteyecektir. Bunu tabii ki ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Oyunu takip ettikçe hep birlikte görmüş olacağız. E, ve bu şeyler değişmiyor arkadaşlar. Hepsi aynı üç yüz, bin beş yüz gibi ilerliyor. Ondan, ondan sonra da arkadaşlar üç bin falan isteyecektir herhalde. Evet, e, iki bin yirmi iki taktiğimiz bu arkadaşlar. İnşallah iki bin yirmi ikide hayırlı e, olur bizler için. Ve burada gördüğümüz gibi, a, bu arada arkadaşlar sizlere bir şey de diyeyim. Mesela oyuncunuzun üzerinde bu yeşil e, olduğu zaman oyuncunuzun antrenman yaptırdığınız zaman arkadaşlar hem ondan alıyor hem beceri topluyor. Yani beceri almasını engellemiyor. Bunu da söyleyelim sizlere, haberdar olmanızı istiyorum arkadaşlar bu konu hakkında.
Ve yani e, antrenman yaparak arkadaşlar oyuncunuzun oyun tarzını geliştirerek bu oyuncunuzu daha iyi seviyelere getirebilirsiniz ve sizlere maç esnasında etkisi çarpı iki veya çarpı, gördüğümüz gibi burada çarpı üç veya usta olarak çarpı dört, e, bu şekilde güzel bir oyuncu elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Tabii ki e, her oyuncunuzda bu olmuyor. Mesela D L, D R D, D M C'de yok arkadaşlar. E, M C'mizin bir tanesinde var, bir tanesinde yok. Bunun da kontrol şeyini açalım arkadaşlar bu arada. Ha, yüz doksan sekiz üç yüz olması gerekiyor. Bunu ne yapıyoruz? Antrenman yaparak üç yüze getireceğiz arkadaşlar ve e, kilidini açarak standart e, yapacağız. Ondan sonra da bin beş yüz isteyerek bin beş yüz isteyerek bin beş yüz oyun puanı da, oyun tarzı puanı da toplayarak arkadaşlar ne yapacağız? Oyuncumuzu e, oyuncumuzu orta seviyeye getirerek çarpı iki etki yapacaktır bizlere. E, iki bin yirmi iki için arkadaşlar e, şu anlık bu kadar. Yani bunları bizlere verdi. Oyunumuzun rengi değişti ve o giriş e, simgeleri, giriş oyunun oyuna girirken oyuncuların simgeleri değişti arkadaşlar. Ee, daha iki bin yirmi iki için ben diyorum güncelleme gelecektir arkadaşlar, yenilikler yani. Bunları da daha ilerleyen videolarda inşallah sizlere yine göstermeye çalışacağız. Gol Festivali'ni sakın unutmayın arkadaşlar, e, hediyeleri kazanmanız için. Evet, bugünlük arkadaşlar bu videomuzda iki bin yirmi iki yeni güncellemeyi anlattım sizlere. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenip, e, yorum yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. E, ve kanala abone olmayan arkadaşlarımızdan kanala abone olarak, e, bildirimleri açarak arkadaşlar videolarımızda yüklediğimiz zaman ilk haberdar olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek dileğiyle arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bay bay. Videomu izlediğiniz için de sizlere minnettarım arkadaşlar. Sağ olun.